Daha şarkısı yoktu doğru düzgün. Cover yapıyordu yani sadece. İzmir'e gelmişti, gittim. 1 ay sonra, 2 ay sonra bir daha gelecekti, yine gittim. Yani sadece bir farklı şarkı söyledi yani konserde. Düşün o kadar arada az bir zaman farkı vardı ve yine gittim. Ya, seviyorum yani. Sıkıntı yok.
Ben de öyle. Gülşen'i en az 15 kere izlemişimdir.
Ha, mesela şeyi sevmiyorum ben. Ben melankolik bir insanım kardeşim. Ben gittiğim zaman konserde ağlamam lazım.
<chuckles>
Ya, benim eğlencem benlik değil.
Ben de.
Mesela Ay, işte, bak ona da gidilir.
Buse Cem Adrian'a da git. Muhteşem sahnesi, sahnesi muhteşem.
Emircan'a sırada Emircan var. Ben ona gitmek istiyorum. Emircan İğrek. Bu arada Kenan Doğulu'nun sahnesi çok iyi.
Bence şey
Yani harbiden eğlendiriyor adam yani ama yine, işte, onun da eski şarkıları var ya böyle çok eski.
Hı. Hı hı.
Ha, bir tek onları dinledim yani. Onun dışındakiler yok bende direkt oynamalılar yok. Oturdum yani oynamalılarda.
Bence şey de olur, Derya Bedavacı.
Ay, yok o çok ağır.
Hı.
Ben ona Derya Doğramacı diyorum.
Doğru. Doğru harbiden.
<chuckles>
<chuckles>
Aşkım Gaye Su Akyol lütfen.
Ay, evet aşkım ama onun da işte 2 tane 3 tane şarkısı var galiba.
Evet, çok şarkısı yok.
<chuckles>
Gerçekten sadece 3-4 tane şarkısı ama hepsi doğuruyor.
Doğru.
Evet, o kız neden parlayamadı ya? Çok hak eden bir ses yani.
Merve Özbey'in de güzel bu arada sahnesi.
A, ona da gidilir bak onun da sesi güzel.
Sesi çok güzel.
Öyle işte çok gidilecek konser var da.
Ay, aşırı.
Buse bir gün de senin konserine gideriz.
Ay, inşallah canım ya.
<chuckles>
Şey,
<chuckles>
<chuckles> Bu <laughs>
<chuckles> Doğa şey mi bıraktım uğraşları.
Tek söyleyebileceğim şarkı o.
Bir şarkı böyle şey bir saat bunu çalıyormuş. Bir saat bunu söylüyor.
Ay Allah.
Ay çok güldüm.
Neyse inşallah albüm zamanlarını görürsek
İnşallah.
diyelim. Öyle yani.
Buse nasılsın bu arada ya? Sesin iyi geliyor gibi biraz. Ama kanal attığında kötüydü.
Şey sadece tıkalı. Yani tıkalı olduğu için, biraz zorlanıyorum ama şey olarak iyiyim.
Hı, belli.
İlk gün o kadar kötüydü ki o Antalya'dan dönüş yolu var ya dönemedik yani. Hani ben öyle kıvranıyorum. Sanki biri almış beni böyle sopayla dövmüş. Bütün eklemlerim o kadar ağrıyordu ki COVID falan oldum herhâlde dedim. Çünkü öyle bir ağrıydı ve 8 saat öyle geldim. Sonra iner inmez iğneye direkt zaten. İğne yemeye gittim. O toparladı. İlaç verdi, antibiyotik falan.
Ya ben de 2 gün önce geçirdim de klima çarptı. Bence seni de öyle.
Zaten Antalya yaşayan var mı bilmiyorum burada.
Evet. Ben.
Allah herkesin yardımcısı olsun canım.
Ay ya.
Yani sıcaktan şimdi dışarıdan geliyorsun sıcak, içeriler buz gibi. Öyle öyle çarpıldık. Arabada fulluyor zaten Mert klimayı. Çarpıldık yani bildiğin.
Orada yaşanmaz ya. Size ne, nasıl yaşıyorsunuz ya?
Ay Sizene her gün bana anlatıyor işte burası o kadar yanıyor, ben yanıyorum.
Öyle.
Çıkamıyorum. Ay çok kötü.
Yani hani bir laf var ya aynı öyle yanıyor gerçekten.
Gerçekten çok. <chuckles> Evet.
Bilmem ne.
Ay, nasıl yani tam olarak?
Berkaycığım burada söyleyemeyiz, biz edepli insanlarız.
Berkay bunu sen yayınlarında söylüyorsun zaten.
<chuckles> Aşkım ben yayın açtığımda söylerdim.
Ben sana DM atarım.
Doğru.
Berkay bunu sen yayınlarında hep söylüyorsun zaten.
Aşkım gibi diyorum.
<chuckles>
Doğru.
Şey Buse, Deniz diyor ki DM'ne bakacak mısın? Bir şey yolladı da sana.
Bakıyor.
Acaba tepki mi vereceksin onu mu dinleyeceğiz? <chuckles>
Buse Feminaro ne oldu ya?
<chuckles> <chuckles> Ya, öf Deniz ya.
O cennet kapısı olan mı?
Evet.
Evet.
Hı.
Ay, şey, cennet deyince aklıma şey geliyor. Bir tane adam var ya, cennete gitseniz ne diye bir şey soruyorlar
Hayır
Her şey diyor.
adama.
hayır kadına kadına Doğa Tuna'nın.
Kadına şey
Cehenneme. <chuckles>
Hoş geldin.
Şey mi <chuckles> cennete girince ne hani kapıda ne yazıyor? Hoş geldin.
Ay, Allah'ım ya.
Buse şeyi soruyorlar. Feminaro ne oldu ne oldu?
Feminavra, ah, Feminavra. Vallahi işte inşallah olacak. <chuckles> Ya şöyle, ürünler hazır bu arada. Ürünlerden yana sıkıntı yok. Onlar hazır. Hatta etiketlememizi falan da yaptık. Çok güzel oldu. Çok içime sindi. Ama satış kısmı için, şimdi benim bir şirketim vardı ya biliyorsunuz İzmir'de.
Hı. Evet.
Ben zaten onu kapatmamıştım. Şirketi kapatmadım. Şirket kapanışını yapmadım. Ama ona bir kod eklemem lazım. Çünkü satış yapacağız ya e-ticaret üzerine. Onun için biraz resmi açıdan bizi zorladı. Çünkü bu aralar maalesef ki yoklama kısmı çok geç oluyor. Ya biz bir aydır yoklama için gelmelerini bekliyoruz. Düşünün yani sadece gelecek diyecek ki evet yap, hani burada bu adreste bunu diyecekler yani onu yapamıyoruz. Bir aydır gelmiyorlar çünkü. 1,5 hatta daha fazla oldu yani. O olduğu gibi satışa başlayabileceğiz ama şimdi o olmadan, yani resmi ben de her şeyi resmi devam etsin istiyorum. Yoksa şimdi satışımı yapabilirim bu arada olmadan da ama yapmak istemiyorum yani ben. Düşman çok biliyorsun.
Şey Buse kırışıklık için şey krem var mı annem? <chuckles>
Annesi için.
<chuckles> Şimdi kırışıklık için yok da aşkım, yani ayrıyeten öyle özel bir ürün daha yok.
<chuckles>
Sadece nemlendirici özellikle şey var. Yani yenileyici nemlendirici olarak geçiyor. Kremimiz var, serumlarımız var, var da var.
Tamam yeter ki çıksın hadi bir an önce de.
<chuckles> <chuckles> Ya, inşallah bir olsun.
Yani ben glossları bekliyorum Buse.
Ben de bu arada.
Yani.
Ben de heyecanla güneş kremini bekliyorum.
Glosslar hâlâ aşamada. Güneş kremi hazır, işte, diğer ürünlerle birlikte çıkacak zaten.
Güneş kremi en çok bana lazım biliyorsun.
Aynen o <chuckles> Antalya'da yanıyor.
Ay, hayatım, bu arada kesinlikle senin kesin kullanma.
Alamadım.
Sen var ya tonla falan kullan hayatım anca yani.
Bir de ben bronzluk hiç sevmiyorum.
Bir de size ne bembeyaz.
Doğallar falan bir.
Ben bir
Evet, hiç
Bembeyaz.
yanmışım. Ben böyle bir yanma yok çingene diyor bana Mert yani öyle yandım. Ay, gerçekten bu arada şey, hani, havuz ve güneşten yanmadım yani. Sadece güneş görmem yetti.
Buse, Buse Mert'e söylesene o da Cennet Mahallesi Aliş.
<chuckles> <laughs>
<chuckles> Ay gerçekten aynısı.
O da yandı çok ya, evet. <giggles> Uyuyor şimdi o. Erken kalktık da biraz.
Uyusun da biraz büyüsün. Neyse.
<chuckles>
<chuckles>
Evet, bence de. <chuckles>
<chuckles>
<chuckles> Ay, özlemişim kız ses odasını.
Valla biz de özlemişiz ya.
Ay Leyla geldi aşkım.
Ay, Leyla'm ya.
Bak bu kızı seviyorum işte. Alalım.
Leyla'yı seviyoruz alabiliriz.
Aynen Leyla bizden.
Bu arada şeyleri okuyorum da yazılanları.
Ne oluyor burada?
Ne yapalım aşkım işte, yani bitmiyor ki olaylar ki bir günümüz <chuckles> refah içinde geçsin.
Evet. Dinledim.
Balkon konuşması yaptım.
Anonimden dinliyordum. Sinsi sinsi burada.
A, aşkım sen kim, sinsilik kim ayol?
Aynen başkaları üstüne alınsın.
Hemen hemen buradayım Busim. Anonimden dinliyordum. Dedim bir şey olursa hemen buradan gelip adımla girip ortalığın amukuna koyayım.
<chuckles> Leyla.
Baktım ki bir şey olmadı. Tamam dedim, o zaman normal geleyim bakayım ne yapıyorlar burada.
Evet, evet, şey, evet aşkitom. İşte birazcık da öyle oldu. Böyle, işte, ısrarla böyle bir şeyler söyleniyor. Hâlâ yazıyorlar bu arada. Hâlâ konu Nile değil Dilara diyorlar. Ben şu an onu okuyorum.
Biliyorum Bıldırcınım. Biz Dilara'nın da ne yaptığını biliyoruz.
O değil de hangi biri için açıklama yapacaksın ya?
Senin de nasıl bir insan olduğunu biliyoruz. Dilara'nın da orada nasıl davranacağını biliyoruz. O yüzden bence konuşanlar boş konuşuyor. Çok konuşuyor. Konuşmasınlar. Kim ne yapıyorsa yapsın yani. Ya bir sürü şeye tövbe tövbe. Neyse konuşmuyorum ben, kapatayım çenemi. <chuckles>
<chuckles> Neyse ya, işte olan oldu, geçen geçti, biten bitti arkadaşlar. Çok takılmayın böyle şeylere. Bakın hayat çok kısa.
Ciddi söylüyorum. Yani birbirinizi bu kadar üzmek, ne bileyim birilerini daha doğrusu birbirinizi de geçiyorum, hiç tanımadığınız insanları buradan çok rahat bir şekilde üzebildiğiniz için, ona istinaden söylüyorum yani. Bunlar için çok gerçekten hayat kısa ve birilerini üzdüğünde sizin elinize hiçbir şey geçmiyor biliyor musunuz? <chuckles> Hatta aksine Allah bir yerlerden bunun acısını sizden çıkartıyor. Olan size olur yani kimseye olmaz. Ha, ben üzülürüm, hadi beni üzmeyi düşünüyorsunuz ya üzülürüm, ağlarım, işte ne bileyim takarım kafama ama benden çıkıp size döner. Siz onun içinden çıkamazsınız. O yüzden bence yapmayın yani. Çok isterdim fake hesap açıp, böyle arkadan oh nasıl olsa kim olduğumu bile bilmiyorlar, sallayayım birilerine. Ay ne kadar güzel iş valla aslında yapabilsek.
Hele bir de yurt dışındaysan Buse hiçbir şey yok.
<chuckles> Valla çok rahatlatıcı bir şey. Hayır o değil de mesela birkaç dava işimiz oldu. İlk zamanlarda işte Mert şey yapmıştı burada böyle bel altı çok ağır şeyler yapanlara yapmıştı.
Evet.
Hayır bir de 15 yaşında falanlar ya o üzüyor biliyor musunuz? Bu şakasız bu arada çünkü reşit olmadığı için <clears throat> para ceza şey özür diliyor falan. Hani şey olarak bunu bize söylemiyor özür dileme olayını avukata iletiyor. Avukat özür diledi falan deyince tabii ne yapacak? Reşit değil zaten. Doğal olarak şey oluyor, kapanıyor konu. E şimdi ne gerek var ki?
Ya bir de boşuna dava parası veriyorsun. <chuckles>
Valla. Yo, uğraşmıyorum zaten artık öyle şeylerle hiç dava paraları çok artmış aşko.
Artık ben dava işleriyle uğraşıyorum.
Hiç gerek yok inan ki. O parayı çatır çatır yemek varken. Bir de onu mu şey yapacağım?
Şey diyormuşum Buse araştırdık.
<chuckles>
Araştırdık bayağı. Hatta hangi suç neyle. Artık ben mahkemeye veriyorum.
Hı.
Tehdit ama.
Ay ay ne diyeyim vallahi bilmiyorum. Oh be kız rahatladım.
Gene, gene bir ses odası.
Bıldır canım hadi git uyu artık, saat olmuş 2. Damatiko. Bak bakalım ne yapıyor, nasıl, iyi mi?
Ben uyuyamaz çünkü ben bütün gün uyuyorum. Çünkü ilaç içiyorum ve sürekli onu içtikten sonra uykum geliyor.
Ama senin hemencecik çabucacık iyileşmen lazım.
<chuckles> Aşkım ne oldu? Telefon şey değil, ses odası.
Bak Mardeli de geldiyse bu demek değil ki ben seni özledim, gel beraber zaman geçirelim, film izleyelim diyor.
Öyle genel bilgiler. Şey açabilirsin bu arada şeyi açmıyorum ben. Ya Allah'ım yarabbim kulaklığı takmış Harry Potter dinleyerek uyuyor. Bu çocuk beni öldürecek. Gerçekten ya Harry Potter bağımlısı. Artık ezberledik yani her şeyini biliyor musunuz? Ben bu kadar izlememişim Harry Potter. Tüm serilerin repliklerini ezberledim. Sayesinde.
O kadar seviyor demek ki.
<chuckles> Gerçi onsuz uyuyamıyor öyle bir şeyimiz var. O tıngırdayacak yani onun sesi arkadan öyle uyuyor. Ninni gibi. <chuckles>
Buse antibiyotik kullanıyorsun değil mi? İhmal etme bak.
Kullanıyorum, kullanıyorum işte. Yani iyileşince ihmal edeceğim. Çünkü antibiyotiğin biliyorsunuz ki kuralı bu arkadaşlar.
Evet.
İyileşince bırakmak lazım.
Ama çok uyku yapıyor.
Ay evet, deli gibi böyle sürekli mayışık haldeyim zaten. Bir de hiçbir şey yapasım gelmiyor. Evden çıkacak mecalim yok. Bak Berkay'la Leyla'yla buluşacağız. Buluşamıyoruz günlerdir. Ama buluşacağız.
Berkay
Ay evet.
Evet, bekliyoruz.
DM'lerine baksana Berkay.
Ay hemen ne oluyor?
Ay ne oluyor?
Hemen koş.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Karı, <laughs> koca arasında.
Yine yapalım ama ses odası ya.
Doğa seni Allah kahretsin. <laughs>
Kız Doğa, kıskandın mı beni?
Evet. Nasıl olur?
Bir tane yorum gelmiş. Onu sen mi attın?
Evet.
Seni gidi seni. Bak hala Berkay'layız. Aramızı bozamadın, gördün mü? Boşamayacağım ben. Boşamayacağım. Boşarsan hemen elimden alırsın.
Berkay bugün söyle kim? Ben mi Leyla mı? Söyle.
Aşkım hepinizin yeri.
<laughs>
<laughs> Şimdi aşkım yani.
Berkay'ım hiç sorun yok.
Değil mi Leyla?
Doğayı da söyleyebilirsin. Senin için değerli olan arkadaşım benim için de değerlidir. Ben böyle bir soru karşısında seni asla zor durumda bırakmak istemem. Senin canın sağ olsun.
Aşkım şimdi Doğa da eşim.
Güzel arkadaşım, canım arkadaşım benim. Heh.
Doğa'yla da yeni evlendik aşkım. Evlilik zor. Değil mi Doğa?
<chuckles> Ay Sude'nin attığı tweet'i gördüm. Çok güldüm.
Ay şimdi duydum.
<chuckles> Baby Sude.
Evet. Yeni öğrendim.
<laughs> Ay harbiden o gün reklam yapmıştım ya ben. <chuckles> Ay ben dışımdan mı söyledim arkadaşlar, pardon. <chuckles> Ay tövbeler olsun.
Şimdi sabitledim bu senin dediğini.
Ben göremiyorum hala.
Galiba biraz sürüyor. Neyse Leyla, Berkay'la ilişkimize lütfen çomak sokma.
Gelmedi. <laughs>
Herkes yoluna.
Leyla aşırı sessiz kaldın aşkım.
Evet ya, ne oldu?
Korkuyorum.
Şş, benim sessizliğim fırtına öncesi sessizliktir ha.
Herhalde kızım.
Bilirsiniz.
<chuckles>
<laughs>
Helal olsun.
Berkay'ım yani öyle konuşuyoruz da sen benimsin. Ya benimsin ya kara toprağın. Toprağa girmek için de çok gençsin. O yüzden hiç gerek yok böyle şeylere.
Doğru.
Duydun mu Doğa?
Evet, çok iddialı. Ben bir şey diyemeyeceğim.
<chuckles> Ay çok sıcak bu ne ay? Ay, menopozlu gibiyim ay. Üf. Kız benim sesim açık. Beni Allah kahretmesin.
Allah yarabbi ya Resulallah. <chuckles>
Ya senin ağzını yiyeceğim en sonunda.
Ay mikrofonumu kapattım sanıyorum ya.
Oy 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 oy, sen şaka yapıyorsun ya.
Ya evet. Ve açık olduğunu unutmuş. <chuckles> Ay neyse ya, Twitter'da hiçbir şey yok, ben siliyorum. <laughs>
<laughs>
<coughs>
Twitter zaten insanın psikolojisini bozuyor.
Ay gerçekten.
Ama kopamıyorum da işte.
O zaman açılışı ben yapıyorum. Ben kaçıyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum aşklarım. Bu Simper koşum. Konuşuyoruz, tamam.
Öptük aşkım.
Tamammış, iyi geceler, öptüm çok
Tamammış, hadi
Leyla,
aşkım.
öptüm size.
başka bir resim altında görüşmek üzere.
Doğacığım sabırsızlıkla bekliyorum. Yarın senin adına çok güzel gelinliğimle post atacağım.
Tamam mı?
Bekle.
O zaman gelinlik mesajı alırsın.
<laughs> Berkay, bizim senin damatlığını da hayatım sipariş verdik ama henüz gelmedi. Ben ilgileniyorum. Sen böyle şeylere takma kafanı, tamam mı? Tamam aşkım.
Tamam aşkım. Teşekkür
Öpüyorum. Uyumadan ararsın. <chuckles>
Görüntülü aşkım tabii.
Tamam. Evet, güvenemem yoksa olmaz öyle. <chuckles> Hadi öpüyorum hepinizi.
Öptüm aşkım.
Ay.
Buse bir şarkıyla kapatmak ister misin dermiş.
<chuckles> Yok.
Nasıl yapalım?
Söyleyemem. Hastayım.
Kapatalım mı artık ses odayı? Bence açıklama yapıldı.
Evet, balkon konuşmamızı gerçekleştirdik.
Gerekeni söyledin.
Zaten tatmin olmayan hiçbir şekilde olmayacak hayatım. Ben buraya kimseyi tatmin etmeye de gelmedim. Öyle bunu da parantez içinde belirteyim. Ben sadece olanı biteni tüm şeffaflığı ile anlattım. Yani gerisi size kalmış. İlgilenmiyorum. Yani <chuckles> peki benim söyleyecek bir şey bulamam. Yani gerçekten ilgilenmiyorum bu arada. Alıştım. Bünyem bağışıklık kazandı galiba. Ne öyle de olmayacak, böyle de. Hani bir laf vardır bilir misiniz? Ne emmeye ne gömmeye diye. Yani bu platform biraz öyle gerçekten. Onun için kimseyi şey yapamazsınız, hayatta memnun edemezsiniz.
Etmeye de niyetim yok vallahi. Memnun olmuyorum.
Şimdi Berkay normalde şey derdi, doğru.
Herhalde bacıma.
Aşkım şimdi burası
<chuckles>
gibi cümleler kullanırım doğru.
Doğru ayol.
Bak gibi.
<chuckles>
<laughs>
Uf, Berkay'ın şey yorumlarına ölüyorum ya. Şimdi Aşk Adası'nı yorumluyor ya. Projeci diyor ya. Ay ben orada var ya.
<chuckles>
<laughs>
Orada kriz geçiriyorum ya. Bu arada biz çok da dedikodu yapıyoruz bu konuyla alakalı
Ama aşkım hak.
Bu arada Buse bunu soracaktım.
Berkay.
Sen gerçekten Aşk Adası'nı izliyor musun?
Evet.
Ya of Berkay yüzünden evet. <chuckles>
<chuckles> Ya Berkay bana şey diyor, Doğa izlemen lazım.
<laughs>
Diyorum ki hayır izlemeyeceğim. Diyor ki Buse izliyor. Diyorum ki tamam izleyeceğim. <chuckles>
<laughs>
Ha bir de şey yalnız uygulamayı sırf onun için indirip şey para vermemek için Berkay'dan üyelik bilgilerini alıyor.
Para... <chuckles> <chuckles>
<laughs>
<laughs> Hemen bacıma şifresini verdim. Dedim acil izle, çok büyük kaos var.
Ay.
Berkay bana vermedin, ben izlemiyorum.
Aşkım Leyla ve Buse'ye verdim doğru.
Aa, doğru ama.
Ama bu arada gerçekten Berkay duyuruyor onları yani. Yoksa o uygulamadan kim bilsin de izlesin de ne bileyim yani hani YouTube'da da yok artık sanırım.
Kimse izlemez.
İşte evet YouTube'da yok. O çok kötü zaten.
Ama bence zaten çok iyi giden.
İşte o yüzden
Hani tutacağı varsa bile tutmayacak hani YouTube'da onu.
Bence tutmuyor zaten. <chuckles> Sadece sen izliyorsun. Senin
Bana da öyle geliyor Berkay biliyor musun?
Vallahi aşkım.
Sanki sadece sen ve ben izliyormuşuz gibi.
<chuckles>
<chuckles>
Aşkım zaten yarışmacıların takipçileri de artmıyor. Hatta bir tanesi şey yapmış. Projeci işte direkt ismini vereyim. Programa başlamadan önce, yayınlanmadan önce gitmiş yeni bir Instagram hesabı satın almış. 50-60K'lık bir hesabı. Hani bakın benim takipçim var gibi göstermek için.
Tam projeci işte tam.
Bu da böyle bir dedikodu. Tam proje.
<chuckles>
Ama projeci değil mi Buse? İzliyorsun aşkım.
Ya bak ben kolay kolay biliyorsun kimse için olumsuz yorum yapmam hayatım.
Evet.
Ama ben bile krize girdim ya. Böyle bir şey yok ya. Çok planlı hareket ediyor. Aşırı. Ve bu çok belli.
Aşırı.
Yani herkesle konuşurken böyle planlı konuşuyor resmen. Sonrası adımını düşünerek konuşuyor.
Her adımını planlayarak atıyor. Gerçekten öyle.
Evet ve sonra da şey, hani insanlara böyle iyi süsü vermek için daha doğrusu kendine yer alan yaratıyor.
Bir de onlar o evde kalıyor, insanın canı
Hani diyor ki işte, "A, ben dikkat edersen hani onu bile bak kırmadım, üzmedim ama ağzına sıçtın affedersin hani bundan mesela bir
Evet. Deniz işte en büyük örneği Deniz.
Yani.
Deniz'i harcadı. Yani en güzelleri Elif.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Bizim zamanımız diyelim ki mesela şey olsa Aşk Adası hani olsa o birbirini yer millet. Burada yani bir anda flörtün başkasında olabiliyor. Çok değişik bir platform.
Evet, çok enteresan ya.
Çok enteresan. Orada
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Kimse yorumlayamıyor çünkü kimse izlemiyor sizden hariç.
Evet hayatım, ama boş ver, izlemeyin zaten. Gerçekten. Ben de kafa dağıtıyor diye izliyorum.
Biz Buse'yle FaceTime'da gibi oturduk dedikodu yapıyoruz.
Ya ben Berkay yüzünden izliyorum. Storylerini izlerken merak ediyorum. Kesit paylaşıyor.
<chuckles>
Giriyorum sonra dayanamayıp. Bir de haftanın geldi.
Ya ben Berkay'ın storylerini izlerdim. Ne zaman o Aşk Adası'nı izlemeye başladı artık geçiyorum onları.
Ama çok güzel
Çok ayıp ediyorsun.
Çekmiyor.
yorumluyor ya.
Hissederek. <chuckles>
Kız bir kız sweatshirt atmadı bile bu arada.
<chuckles>
Kucağına bıraktı yani bir kızın. Diskalifiye oldu. Ben şok.
Abi evet, Aslı işte.
Vallahi bizde birbirlerini yiyorlardı erkekler. Şey yani bir kafalarını gözlerini kırmadığı kalıyordu da bir tane kart bile görmediler.
Ya aşkım bugünkü bölümde de mesela Rabia Emirhan'ın suratına yastık fırlatıyor.
<coughs>
Uyarı muyarı almıyor.
Bence o birazcık torpilli gibi geldi bana.
Ben de demek istemiyorum ama ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Evet, öyle gibi.
Şey Berkay şey yazıyorlar. Ben para vermemek için Berkay'ın storylerini izliyorum.
<chuckles>
Bu mesajı her gün kaç tane alıyorum inanır mısın? Bana yazmış ki bugün birisi, Berkay programı izleyemiyorum, param yok lütfen paylaşır mısın?
<chuckles> Berkay bir sen böyle yapıyorsun. Bir de Kadir Ezildi şeyi yorumluyor. Kızılcık Şerbeti'ni. O da paylaşınca herkes o zaman izliyor. O da çok komik yorum yapıyor.
Kız nişanlandı ayol adam bugün.
Evet. Bugün.
A!
Aa, tabii Kadir Ezildi nişanlandı aşkım.
Evet. Nasıl buldu? O bile buldu. <chuckles> Yani şey olarak diyorum hani temizlik hastası ya.
Ne kadar şanslı.
Zordur onunla yaşamak.
Bence nişanlısı çok şanslı. Hiç elini sürmez. Hiçbir <chuckles>
Ama yani her saniye temizlik yapıyor. Akşamları halı yıkıyor falan. Çok zor.
Bence de bu arada. İnsan kafayı yer ayol.
Bir şey söyleyeyim mi? Her şeyin fazlası bence zarar. O yüzden.
O yüzden artık ben gidelim.
Şey dermişim, dedikodu hariç.
Yani Twitter'ın da fazlası zarar. Artık çıkma zamanım geldi.
Evet artık çıkma saatimiz geldi.
<laughs>
O zaman
O zaman öpüyorum.
öpüyorum. Herkese iyi geceler diliyorum.
Herkese iyi geceler.
Pozitif olup negatifleri bırakmayı unutmayın <chuckles> deyip şey her gün ağlayan ben. <chuckles> Ay Allah'ım şaka tabii ki. Lütfen. Öptüm, iyi geceler. <chuckles>
Hadi iyi geceler, görüşürüz. <chuckles>